Selamünaleyküm.
من مال هیچ کدومتون رو نخوردم.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ya şaka mısınız amına koyayım ya?
What the fuck bro? What the fuck? What the going bro? What are you doing bro? Bitches. Bitches.
Kanka geldi. Trollüyorlar mı anlamadım ki amına koyayım.
Plant.
Ben sikeceğim şimdi götü.
Phoenix.
Ya Phoenix senin ben sülaleni sikeyim.
Plant, please.
Orospu çocuğu.
Phoenix, I love your ass. I want kiss your ass.
Plant, <laughs> plant, please.
Bunlar yabancı mı amına koyayım?
Ne diyor?
Where are you from, Reyna?
I'm from Iran. Guys, report Sova and report Phoenix.
Bro, don't care about them. They are idiots. They are just kids.
Müzik.
Sova plant. Plant, please.
Dolduruyorum.
We have don't don't have
Son on saniye. A'da düşman görüldü.
Ya şerefsizlik yapacağın adam akıllı oynasan şaşırtırsın yani, söyleyeyim ben sana.
Maç kazanacağız ya.
Uh, Jett, sorry, please speak English. I don't understand Turk.
Bro, I am using effort words for the Phoenix. He's, he's Turkish.
Yeter lan yeter! Yeter!
Phoenix plant.
Kaç kaç.
Don't go. Stay, stay, stay. A. It's diffused.
Evet. Öldü. Kaç.
What the fuck?
Orospu çocukları. Seviyorsunuz değil mi? Annenize küfür edilmesini. Orospu çocukları.
What the fuck? Love your, love your mom, bitch. بمال به انگلیسی چی می‌شه؟
Ya.
سیج و کیر. مرتی که یه بار که صدا کنی میام اینجا داستان می‌کنم با تو.
Öyle mi?
فاطمه خانم یه دقیقه وایسا من دیس کن، defend کن. نشنوی.
Allah Allah Allah.
حاصل اسب و انسانن دیگه.
Bak sen.
Kudurtayım.
آره ننت خوشگله، پوفیوس sister من خوشگله مرتی که.
Vay canına. Ne diyor bu?
Aha blokladım öldü.
Kaç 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 kaç.
Fuck you. Jett, uh, report Sova and Phoenix.
At mı koşturuyorsunuz amına koyayım ya?
شبی که داروخونه بسته بود.
Sen ne diyorsun amına koyayım? Garip garip konuşuyorsun sen de.
Don't follow me, please.
Yerleştirildi.
Ya senin jet
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
kulaklarına boş. Aha.
Şuradan siktir olup gider misiniz beyler? Ay yere alev alev atıyorsun. O alevde sikerim ananı. Bir cayır cayır sikerim onu.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Fuck you, Phoenix. Fuck you.
Fuck off.
Saldıranlar kazandı.